CHP'li Serter, Soylu'nun FETÖ'nün aracısı dediği diş hekimi, hem kendi danışmanı hem AK Parti MKYK yedek üyesi. CHP'li Serter, kendisinin FETÖ'nün isteğiyle milletvekili yapıldığını iddia eden Süleyman Soylu'ya dava açtı. Serter, Soylu'nun anlattığı diş hekiminin halen Soylu'nun danışmanı olduğunu söyledi. CHP İzmir Milletvekili Bedri Serter, kendisinin FETÖ'den gelen talep üzerine milletvekili yapıldığını ileri süren İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya tazminat davası açtı. Serter, Soylu'nun anlatımlarında geçen ve FETÖ'cülerin aracısı olduğu söylenen diş hekiminin halen AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu, MKYK yedek üyesi olduğunu ve Soylu'nun da danışmanı olarak görev yaptığını belirtti. Serter'in ismini vermediği diş hekimi Ali Arif Özzeybek, Kemal Kılıçdaroğlu da eski danışmanıydı. Özzeybek, iktidarın FETÖ kumpası dediği 17-25 Aralık operasyonlarına verdiği destekle biliniyordu. Süleyman Soylu, Bedri Serter'e yönelik iddiasını 20 Aralık 2022'de dillendirdi. Soylu İzmir'de yayın yapan iktidar yanlısı Yeni Asır gazetesinin manşetine taşıdığı iddiayı yineleyerek CHP İzmir Milletvekili Bedri Serter'in isminin Pensilvanya bağlantılı kişiler tarafından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini, ardından da Kılıçdaroğlu Serter'i önce il başkanı ardından da milletvekili yaptığını iddia etti. Soylu şu ifadeleri kullandı. Kılıçdaroğlu bir diş hekiminin muayenehanesine gidiyor Ekim 2013'te, orada Mustafa Yeşil var, Gazeteci Yazarlar Vakfı'nın başkanı. Orada oturuyorlar, orada bir kişi daha var, isterlerse onun ismini de veririm. Orada oturuyorlar ve konuşuyorlar, Pensilvanya'nın bilgisi dahilinde oradalar. Kemal oraya kendisi gidiyor koşa koşa, Pensilvanya'nın bilgisi dahilinde oradalar ve Kılıçdaroğlu orada birçok şey konuşuyor, birçok değerlendirmeler yapılıyor. En nihayetinde sizin vereceğiniz bir mesaj var mı diyorlar, diyor ki yurtta sulh cihanda sulh benim vereceğim mesaj. Bu bizim ne zaman karşımıza çıkıyor? 15 Temmuz 2016'da. Yetmiyor, orada bir isim veriyorlar, şu adamın İzmir ilinden Karabağlar ilçesinde belediye başkanı olmasını istiyoruz, size uygun bir insandır, diyorlar. Cümleler aynı böyle. Bedri Serter, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisi hakkındaki iddiaları karşısında tazminat davası açtığını belirtti. Serter, yazılı açıklamasında Soylu iddialarını ispat etmek zorundadır, adaletin kestiği parmağın acımayacağını düşünüyorum. Ben Fethullahçı yapılanmanın üyesi olmak şöyle dursun sempatizanı dahi olmamış, Atatürk ilkelerine sonuna kadar bağlı, Türkiye Cumhuriyeti'nin neferi, sosyal demokrat kimliği ile tanınan ve ömrünü bu uğurda mücadeleye adamış bir kişiyim. Bu zamana kadar FETÖ yapılanması ile ilgili hiçbir ilişkim de olmamıştır, dedi.